Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Tarım ve Orman Bakanlığı adına aramızda olan Hatice Uslu'yu sahneye davet ediyorum.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle bugün aramızda Genel Müdür Yardımcımız, Gıda ve Kontrol Genel Müdürü, Genel Müdür Yardımcımız Sayın Selman Ayaz aramızda olacaktı. Maalesef programın uygun olmaması nedeniyle katılamadı. Kendisinin selam ve tebriklerini iletmek isterim. Ben de kısaca kendimi tanıtayım. Gıda mühendisiyim. 2005 yılından bu yana Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü'nde görev yapıyorum ve zeytinyağı da dahil olmak üzere yağlarla ilgili Türk Gıda Kodeksi mevzuat hazırlık çalışmalarını yürütüyorum. Bakanlığımızın tarladan sofraya güvenilir gıda arzı misyonuyla biz de elimizden geldiğince bu şekilde tüm paydaşları bir araya getirerek çalışmalarımızı yürütmeye devam ediyoruz. Mevzuat çalışmalarında da yine sivil toplum, diğer kamu kurum kuruluşlarıyla birlikte sivil toplum kuruluşları, üniversiteler, sektör ve tüketicilerin de dahil olduğu kapsamlı ve şeffaf bir sistemde mevzuat hazırlık çalışmalarını yürütüyoruz. Tabii bizim burada temel amacımız güvenilir gıda arzını sağlamak. Bunu yaparken de aynı zamanda haksız rekabetin önüne geçebilmek, ülke ekonomisini güçlendirmek ve tüketicilerin korunmasını sağlamak ve doğru bilgilendirmeyi amaçlıyoruz. Bu açıdan bakıldığında Türk Gıda Kodeksi zeytinyağı ve pirine yağı tebliği de aslında çok kapsamlı hazırlanmış bir mevzuat. Bütün bunlara cevap verebilecek nitelikte. Ve biz mevzuat çalışmalarımızda başta Avrupa Birliği mevzuatı olmak üzere diğer uluslararası mevzuattan da faydalanarak detaylı bir sistemde çalışmalarımızı yürütüyoruz. Özellikle uluslararası ticarette çok ciddi yere sahip olan Codex Alimentarius Komisyonu çalışmaları da bakanlığımızın gündeminde yer alıyor. Codex Alimentarius Komisyonu tüm dünyada ticarette temel alınan genel gıda kurallarını belirleyen bir sistem ve bu komisyonun altında bir de Katı ve Sıvı Yağlar Komitesi var. Biz bu komite çalışmalarına 2 yılda bir düzenlenir, ülke görüşü hazırlayarak ve aktif katılım sağlıyoruz. Bu konuda bizden desteğini esirgemeyen Sayın Profesör Doktor Aziz Tekin'e de burada ayrıca teşekkür etmek isteriz bakanlığımız adına. Çünkü bu süreçte de biz bilimi de hep yanımızda götürüyoruz bu toplantılara.
Tabii bakanlığımızın özellikle haksız rekabeti önlemek için cezaların caydırıcılığının artırılması yönünde de çalışmaları oldu son zamanlarda. 5996 sayılı kanunun değişikliğini yapan 7255 sayılı kanun da 2020 yılı Kasım ayında yürürlüğe girdi. Ve daha ciddi gıda faaliyetinden mene varacak ve hapis cezasına varacak şekilde daha caydırıcı yaptırımların da sisteme alınması sağlandı. Ve bu şekilde de taklit ve tağşişin, özellikle zeytinyağı sektörünün çok büyük bir sıkıntısı olan taklit ve tağşişin önüne geçmek için elimizden geldiğince çaba sarf ediyoruz. Son olarak bakanlığımız adına sizlerle böyle güzel bir etkinlikte bir arada olmaktan mutluluk duyduğumuzu ifade etmek isterim. Ülkemizin de çok önemli ürünlerinden olan zeytinyağının uluslararası platformda bilinirliğinin artırılması ve kalitesinin yükseltilmesi için bu tür organizasyonların oldukça faydalı olduğunu düşünüyoruz. Mevzuat aslında alt sınırı belirleyen bir sistem güvenilir gıda arzı için ama kalite bundan biraz daha ötedir ve dolayısıyla bu çıtanın ne kadar yükseğe taşınabileceği siz değerli üreticilerin, sektör temsilcilerin ve tabii buna destek veren akademisyenlerin katkılarıyla oluşacaktır. Bu nedenle de bu tür çalışmaları teşvik eden ve uluslararası nitelikli yarışmaların yapılmasını bakanlığımızda oldukça önemli bulmakta. Zaten son cümlelerim yok, teşekkürler. Ve ülkemizin de markalı ürünlerinin dünya piyasasında daha çok yer alabileceği temennisiyle ben herkesi tebrik ediyorum ve başarılar diliyorum. Organizasyonda emeği geçen herkese de tekrar teşekkürlerimi sunuyorum, saygılarımla.